Merhaba arkadaşlar. Bugün Ahi Evran PDRM kanalımıza hoş geldiniz. Bugünlük konumuz Akademide Kadın Olmak adlı röportajımız için üniversitemizin çok değerli hocası Dilek hocamızla beraberiz. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkürler, hoş bulduk.
Nasılsınız? Hocam ilk başta kendinize kısaca bize bahseder misiniz sizi tanımayanlar için?
Elbette ben Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Psikolojik Danışma ve Rehberlik Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Hacettepe Üniversitesi mezunuyum. Yüksek lisans ve doktoramı Hacettepe Üniversitesi'nde tamamladım ve 2011 yılından bu yana da Ahi Evran Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak çalışmaya devam etmekteyim.
Teşekkür ederiz hocam. O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Akademide kadın olmanın avantajları ve dezavantajları nelerdir sizce?
Aslında şöyle bir yanıt vermek daha doğru olacak belki. Akademide sadece kadın ya da erkek olmak değil, her zaman için akademide çalışmak güç. Elbette ki kadın olmak bir dizi güçlüğü daha beraberinde getiriyor. Bu biraz da sosyal yaşam içerisindeki rollerimizle de ilişkili. Eş olmak, anne olmak, kadın bir evlat olmakla ve ailelerimizin, işte çocuklarımızın, anne babalarımızın bizim beklentileriyle de ilişkili bir süreç. Epeyce zorluğu var ama bir o kadar da keyifli. Bunu da söylemek isterim.
Teşekkür ederiz hocam. Bir diğer sorumuz kadınların akademide liderlik rolünü üstlenmelerini teşvik etmek için alınabilecek adımlar nelerdir?
Tabii ki liderlik rolü sıklıkla akademide aslında yöneticilikle de ilişkilendirilebilir. Bu anlamda da kadın akademisyenlere daha fazla rol ve sorumluluk verilebilir. Kadın akademisyenler de bu konuda istekli olabilirler. Biraz daha geri planda durmaktansa daha bu tür sorumlulukları almaya açık halde olabilirler.
Peki hocam kadınlara bu konuda bir mesaj vermek isteseniz bu ne olurdu?
Galiba bunda 8 Mart'la ilgili bir mesaj vermek istesem ne olurdu diye soruyorsun.
Evet hocam.
Ben şunu paylaşmak isterim. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi dünyada her şey kadınların eseridir. Bu nedenle kadın öğrencilerin, kadın akademisyenlerin güzel eserler vererek devam etmesini dilerim.
Çok teşekkür ederiz hocam çok güzel cevaplarınız için.
Bugün sizlerle Akademide Kadın Olmak adlı röportajımızda üniversitemizin değerli hocalarından biri olan Özlem hocamızla beraber olacağız. Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim hocam. İzninizle sorularıma başlayabilir miyim?
Tabii, lütfen.
Kendinizden kısaca bahseder misiniz hocam? Sizi tanımak isteriz.
Tabii ki. Ben Kırşehirliyim. Doktor Özlem Şenlik, Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Yönetim Organizasyon bölümünde. İşletme, girişimcilik, pazarlama derslerine giriyorum. Bu ekibin bir parçası olmanın gurur ve onuru içerisindeyim tabii ki. Çalıştığım işi çok seviyorum. Farklı yerlerde çalışmış olmanın vermiş olduğu tecrübeyle de hem öğrencilerime hem kurumuma yararlı olmaya çalışıyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. İkinci sorumuz, akademide kadın olmanın avantajları ve dezavantajları nelerdir sizce?
Kadın olarak çalışmanın muhteşem bir avantajı var. Neden? Çünkü o anaçlık duygusuyla yaklaşıyorsunuz. Evlatlarınız gibi görüyorsunuz veya iş yerinizi eviniz gibi görüyorsunuz. Bu şekilde değerlendiriyorsunuz. Bu muhteşem bir avantaj. Duygusal yapınız veya profesyonelliğiniz veya yetenekleriniz burada ortaya çıkıyor. Çünkü sizin alanınız. Ama avantajın bir o kadar da dezavantajı olabiliyor mu? Evet, olabiliyor. Çünkü üzerimizde olan çok farklı aynı zamanda rollerimiz var. Bir anneyiz, bir eşiz, birilerinin evladıyız, birilerinin kardeşiyiz. Haliyle akademik camia biraz daha emek isteyen bir alan olduğu için bu emeğimizi başka kanallara kanalize etme noktasında bir dezavantaj yaşıyorum açıkçası. Değilse çalışma ve başarma noktasında akademik çalışmalar yapmak bence bir kadın için muhteşem bir şey. Çünkü yer ve zaman mefhumu olmadan bir işi başarabilmek ve o işle ilgili çalışabilmek benim için en azından avantaj olarak sayılabiliyor. O yüzden avantaj ve dezavantaj birbirine o kadar çok girişmiş durumda ki aslında ben bunu çok hissedemiyorum bazı noktalarda. Çünkü dezavantajlar bazen daha da ilerlememize neden oluyor veya avantajlar bazen gerilememize de neden olabiliyor. Mesela az önce söylediğim gibi serbest çalışma zamanı, gece de çalışabiliyorum, gündüz de çalışabiliyorum. Ders arasında veya dersimizin olmadığı anlarda da çalışabiliyorum. Bu muhteşem bir şey tabii ki bir meslekte ilerlemek için. Bir o kadar da başka şeylerden yapmış olduğumuz feragattan dolayı da bir dezavantaj olarak karşımıza çıkıyor. Belki de bu mesleğin en önemli güzel tarafı diyelim, bir avantaj diye söylemeyelim ama hedef kitlemizin muhteşem oluşu olabilir. Çünkü çoğunluktan bahsettiğimde 18 ila 25 yaş arasında ışıl ışıl pırıl pırıl hayata muhteşem bir umutla bakan, seçilerek, çoğu seçilerek gelen bir hedef kitleniz var. Bu kişilere ders anlatıyorsunuz. Onlarla göz göze geliyorsunuz, onların hayatlarına dokunuyorsunuz. Bir şeyler öğretmeye çalışıyorsunuz, bazen bir şeyler öğreniyorsunuz. Benim için o yüzden bu süreç çok kıymetli.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok güzel konuştunuz gerçekten. Üçüncü sorumuza geçelim. Kadınların akademide liderlik rollerini üstlenmelerini teşvik etmek için alınabilecek adımlar nelerdir sizce?
Kadınların, erkeklerin biraz daha rol alma duyularını galiba törpülemeleri gerekiyor. Ne dersiniz?
<laughs> Katılıyorum hocam.
Yani bazı görevleri onlar bıraksalar gönülleriyle Biz de akademide lider olabilsek veya herhangi bir çalıştığımız yerde de aynı şekilde. Yani lider ve yönetici denildiğinde insanın aklına neden sadece erkekler gelir hiç anlamamışımdır. Daha önce çalıştığım kurumlarda, kuruluşlarda da böyledir. Mesela ilk kez karşılaştığım bir insan bana şunu söyleyebiliyor. Müdürünüz burada mı? Ama ben müdürsem bunu bile bilmemiz lazım değil mi? O yüzden biz yönetici ve lider profiline kadınları gözümüzde ve gönlümüzde oturtmadığımız sürece bence liderlikte çok şansımız yok. Onun dışında yapılacak olan daha profesyonel çalışmalardan bahsedebilirim tabii ki. Örneğin alınmış olan bir kararla işte yöneticilerin %60'ı da ya da %40'ı da %50'si de diyelim yahut eşit olsun, kadınlardan oluşmalı gibi bir uygulama yapılabilir. Bence bunu çok iyi ve layıkıyla yerine getirecek çok şahane hocalarımız var. Ve kendisini bu alanda geliştirmiş, özellikle bu alana hizmet etmiş ve hizmet etme arzusuyla yanıp tutuşan çok fazla hocalarımız, akademik kadınlarımız var diye düşünüyorum. Bu da benim önerim olsun.
Çok teşekkür ederiz hocam. Son sorumuz, kadınlara bu konuda bir mesaj vermek isteseniz bu ne olurdu?
Kadın her şeyi başarabilir bence. Ne istiyorlarsa yapsınlar. Hiçbir şeyi ertelemeden, vazgeçmeden, ısrarla, defaten defaten bunu denemeliler. Denemeden bilemezler çünkü yapıp yapamayacaklarını. Ve dünyada ben öğrencilerime hep bunu söylüyorum. Bir işi bir kişi yapmışsa herkes yapabilir. Bunun bir kadın olmakla, bir erkek olmakla, genç olmakla, yaşlı olmakla çok alakası yok. Kadınlara illaki bir mesaj vermemiz gerekirse lütfen yüreklerinin götürdükleri yere gitsinler.
Çok teşekkür ederiz hocam, kıymetli vaktinizi bize ayırdığınız için.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim.
Özlem hocamıza çok teşekkür ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar, şimdi de üniversitemizin yüksek lisans öğrencilerinden Ayzit Hoca ve Ece Hoca ile beraberiz. Bugünkü konumuz Akademide Kadın Olmak adlı söyleyişimizle beraberiz. Öncelikle merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk.
İlk sorumuz, kendinize kısaca bahseder misiniz? Sizi tanımak istiyoruz.
Tamam, ben başlayayım o zaman. 2021 yılında Ahi Evran Üniversitesi'nden PDR bölümünden mezun oldum. 2023 yılında da yüksek lisansa başladım. KPSS hazırlık sürecim oldu. Sonrasında beklemeye geçtim. Akademideyiz, seviyoruz burayı. Tekrar döndük.
Güzel.
Ben de 2023 yılı mezunuyum. İsmim Ayzit Çankaya. Aynı zamanda yüksek lisansa girdik. Şu an ders dönemindeyiz. Bu şekilde.
Çok iyi. Şimdi de akademide kadınların karşılaştığı zorluklar nelerdir ve bu zorluklarla başa çıkma stratejileri neler olabilir sizce? Dinlemek isteriz.
Aslında kolaylaştırıcı yönler de çok fazla, zorlaştırıcı yönler de fazla. Ama ortasını bulmaya çalışıyoruz hepimiz. Yani yapabildiğimiz kadarıyla. Kolaylaştırıcı yönlerden bahsetmek daha güzel olur bence şu anda. Zorlaştırıcı şeyleri söyleyince.
Biz pozitif psikolojiden ilerleyelim.
Evet. Olumsuz hissetmek istemiyoruz. Yani akademide olmak güzel, akademide kadın olmak güzel. Kesinlikle bir saygı var. Herkes çok ilgili, bize karşı güler yüzlü. Daha ince davranıyorlar, daha naif yaklaşıyorlar bizlere. Sorunlarımızı kolaylıkla dile getirebiliyoruz. Yani bizim üniversitemizde rahat bir ortam var aslında. Hocalarımızla bir şeyleri paylaşırken zorlanmıyoruz.
Hı hı.
Yani genelde kolaylaştırıcı yönler aslında kendi üniversitemiz adına konuşmak gerekirse daha fazla. Zorlaştırıcı bir şeyle kesinlikle karşılaşmadık zaten. Hocalarımız hep ilgililer. Yani aslında hepsi bize kol kanat geriyor diyebiliriz. Yani hepsinin kanatları altında gibiyiz.
Siz bir şey söylemek ister misiniz bunda?
Yani ben de zorluklara değinmek istemem zaten. Çünkü henüz yolun başındayız biz yüksek lisans öğrencileri olarak. Bu yüzden yani lisans sürecinde de gördüğümüz aslında hocalarımızın ilgisi aynı şekilde devam ediyor. Yani kadın olmak ve erkek olmak arasında bir fark olmadığı için şu an akademide bence bu anlamda bir zorluk yaşadığımızı düşünmüyorum. Bu şekilde.
Teşekkür ederim. Son olarak da kadınlara bu konuda bir mesaj vermek isteseniz bu ne olurdu?
Türk kadını dünyanın aynası diye bir söz var, bir gazete manşeti. Yani buradan yola çıkarak aslında işte Türk kadınının akademide ilerleyişi veya dünyaya belki örnek oluşuyla ilgili ihtiyacımız var olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında arkadaşlar, yani Türk kadınının zaten işte Cumhuriyet kadını şeklinde nitelendirdiğimiz için sürekli akademide de her alanda da var olması ve sürekli kendini geliştirebiliyor olması bizim için zaten aslında burada bulunmamızın en büyük nedenlerinden biri ve bunu bile bir başarı olarak sayabiliriz. Bu anlamda yani burada bulunmamızı hem değerli buluyorum hem de çok daha fazlasına ihtiyaç duyduğumuzu düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Aslında Ayzet'in söylediği birçok şeye katılıyorum. Türk kadınları bu zamana kadar aslında birçok dünya ülkesine göre her zaman daha değerli bir yerde, daha değerli bir konumdaydı. Kesinlikle birçok yönden Türk kadınının aslında tarih içinde de düşündüğümüz zaman yerinin ne kadar önemli olduğunu, vurgulandığını biliyoruz. Ayzet'e katılıyorum. Akademide kadın olmak çok güzel bir şey. Yani herkese de tavsiye ediyorum. Burası farklı bir alan, farklı bir atmosfer. Yani herkes bence dik durursa, güçlü durursa, kadın olarak boyun eğmezse bir şeylere iyi yerlere gelebilir.
Ki hocamıza da çok teşekkür ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar, bugün YouTube kanalımızda Akademide Kadın Olmak adlı söyleşimizde bulunacağız. Çok değerli kadın hocalarımızdan da üniversitemizin Aslı Hoca ile birlikteyiz. Hocam merhabalar.
Merhabalar Gamze.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Hocam izleyicilerimiz için öncelikle kendinizi birazcık kısaca tanıtır mısınız bize?
Tamamdır. Ben ismim Asude Senamoğlu, araştırma görevlisiyim Ahi Evran Üniversitesi'nde. Aynı zamanda Gazi Üniversitesi'nde doktora ders dönemindeyim. Lisans, yüksek lisansım da Gazi Üniversitesi'nde PDR bilim dalında yine aynı şekilde. Ve 2022'den beri de Ahi Evran'da çalışmaktayım.
Teşekkür ederiz hocam. Kadın akademisyenlerin kariyer gelişimi üzerinde hangi etkenler etkili olmaktadır ve bu konuda neler yapılabilir hocam sizce?
Bireysel özellikler olarak bu etkenleri düşündüğümde ben biraz şöyle düşünüyorum. Kadınlar hayatta daha çok çabalıyormuş gibi geliyor bana. Böyle ne zaman nerede sınava girsem orada ya da eğitim alıyorum. Eğitimde tabii PDR'de de daha fazlayız. Bu kaçınılmaz ama böyle bizim daha böyle çabaladığımızı bir şekilde kendi alanımızla ilgili kendimizi geliştirmeye odaklandığımızı görüyorum. Öğrenciler açısından da biraz bana öyle geliyor. Kadınların daha fazla tutunmaya çalıştığını düşünüyorum. Bu da şundan diye düşünüyorum. Bazen hayatta bazı şeyler, bazı zorluklar olduğunda onu ödüllemek için daha fazla başka bir şeye çalışırız. Bizim de hayatımızda bence belli zorluklar var. Bunun farkında olduğumuz, bunun bilinciyle doğduğumuz için daha fazla çalışmamız gerektiğini belki düşünüyoruz ve daha fazla çalışıyoruz. Bana öyle geliyor. Yani kadınlar bireysel olarak bence daha böyle tutunmaya çalışıyor. O yüzden akademide de kadınların sayısının arttığını gözlemliyorum. Bizim bölümümüzde de aynı şekilde. Çevresel etkenlerde bence aslında olumlu bir çevre var. Yani ben kendi çalışma sürecimde de girdiğim sınavlarda da her zaman teşvik edici, her zaman olumlu yönelten bir çevre vardı. Hem ailemde hem de okulda hocalarım da aynı şekilde. Yani ben çevrenin de teşvik edici olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde.
Teşekkür ederiz hocam. Kadınların akademide liderlik rollerini üstlenmelerini teşvik etmek için alınabilecek adımlar nelerdir hocam sizce?
Şimdi bu soru şöyle bir varsayımla geliyor bence. Kadınlar akademide liderlik rolünü üstlenmiyorlar. Bu yüzden teşvik etmeliyiz. Bu varsayımın doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten de ne zaman bir yerde toplantı olsa vesaire ben de fark ediyorum ki aslında yönetici kadrosunda kadın sayısı gerçekten az. Ama bence kadınlar, yani biz kadınlar olarak belki öğrenilmiş bir şey tercih etmiyoruz. Yani bize verilmeyeceğinden değil o görev. Ya belki en başından sunulmuyor da olabilir ama biz de yani kadınların da çok talep etmediğini düşünmeye başladım. Çünkü kendi açımdan da Yönetici olmanın getirdiği bazı zorluklar var, bazı stresler var. Bizim hayatımızda zaten yeterince zorluk var. Şu açıdan söylüyorum, bir kadın akademisyen hem kendi ailesini hem kendi işini yönetmesi gerekiyor. Eğer ailesi ve çocukları varsa zaten hayatında yeterince stres ve yönetmesi gereken şeyler oluyor. Bu kadın erkek cinsiyet rolleriyle alakalı. Kadın tabii ki çocuğun bakımından daha fazla sorumlu olduğu için, evin bakımından sorumlu olduğu için bir kadın zaten yeterince sorumluluğu olduğu için bence liderlik, yani işte bölüm başkanlıkları vesaire bunlara çok da talip olmuyor. Yeterince zorluk var. Ben kendi adıma böyle düşünüyorum. Durumun da böyle gerçekleştiğini düşünüyorum. Bu da biraz işte toplumla, kültürle alakalı. Bu kadar yükü olmasaydı kadının bu rollere de talip olabilirdi diye düşünüyorum. Yani bu şekilde.
Hocam bu iyileştirilmek için neler yapılabilir sizce?
İyileştirmek için işte okul ortamında ne yapılabilir? Aslında rol model olarak artsa bence insanlar yapabileceğini düşünürler. Mesela burada Ayfer hocamız var. Sınıf eğitiminin anabilim dalı başkanı. Hocanın rol model olması bana evet ben de yapabilirim dedirtiyor. Yani aslında bir kişinin o görevi üstlenmiş olması arkadakilere de bence rol model oluyor. Bu şekilde. Yani biri yaparsa diğerleri de yapılabilir olduğunu görebilir belki.
Teşekkür ederiz hocam. Kadınlara bu konuda bir mesaj vermek isterseniz bu ne olurdu diyelim.
Kadınlara bir mesaj vermek isteseydim ne derdim? Mesaj demezdim de iyi gidiyorsunuz derdim. Genel olarak bence hem Türk toplumunda hem de akademide kadınlar olarak çok fazla şeyle uğraşıyoruz. Çok fazla zorlukla uğraşıyoruz. Bunu çoğunlukla inkar ediliyor. Hani böyle bir ayrımın da olmadığı ya da böyle bir zorluğun her iki cinsiyet için de olduğu söyleniyor. Ama o zorluk bence eşit zorluk olsa bile farklı çerçevelerde sunulduğu için bile kadının yükü ağırlaşıyor bence. O yüzden bence iyi gidiyorsunuz derdim. Gene de iyi mücadele ediyorsunuz derdim kadınlara. Kendi adıma da. Öyle, bu şekilde benim cevaplarım.
Hocam çok teşekkür ediyoruz vakit ayırdığınız için.
Rica ederim.
Arkadaşlar buna benzer içerikler için ve devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.